Kıymetli takipçilerim, Kur'an okuma hususundaki açıklamalarımıza bugün de devam ediyoruz. Bu konuda ilk hatırlatacağım şey, Kur'an-ı Kerim'i okumaya başlarken başlama duası olarak bildiğimiz Allahümme enzeltehu bil hakki ve bil hakki nezel diye başlayıp Allahümme azzim rağbeti fil Kur'an diye devam eden duadır. Şimdi bu dua içerik olarak elbette ki çok güzel manalar ifade etmekte. Kulun Allah'a güzel temennilerini sunması şeklinde bir duadır. Bu anlamda söylenecek hiçbir şey yok. Ancak hatırlatmak istediğim konu şudur. Elbette dua edelim. İstediğimizi Rabbimize iletelim. Bu ister başkalarının yazmış olduğu, bizlere intikal eden dualar, ister kendi istediğimiz gibi ifade edeceğimiz dualar olsun, isterse Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den bizlere tavsiye edilen, nakledilen dualar olsun. Hepsi muteber ve makbul. Ancak bu Kur'an okumaya başlama duasını hadisi şerif olarak algılamak e, bu noktada dikkati gerektiriyor. Şöyle ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den Kur'an-ı Kerim'i okumaya başlarken şu dua okunur şeklinde bir nakil yok. Artı bu duayı e, hadisi şerif olarak e, dile getirenler, kim bu duayı okur sonra okumaya başlarsa elli bin e, meleğin o insan için dua ettiği, edeceği şeklinde bir açıklama var. Tabii ki hocam bu çok önemli mi? Yani biz dua ediyoruz. Elbette duamız bizim için önemli ama Peygamberimizin söylemediği bir şeyi ona isnat etmek hatalıdır. Birinci olarak bunu hatırlatmak istedim. İkinci olarak biz derslerimizde e, tecvid konusunu hususiyle önceliyoruz. Kur'an-ı Kerim'in tecvidle okunması konusu hepimizin dikkate aldığımız şeydir. Herkesin uyması gereken şeydir. E, tabii ki e, tecvidin hükmü nedir? Hatta kendisi nedir? Yani tecvidle okumak gerekli mi diye bu soruyla e, hem karşılaşır hem de belki de dinleyiciler olarak zaman zaman sorarız. Şimdi tecvid, Kur'an-ı Kerim'e sonradan giydirilen bir elbise ya da verilen bir boya değildir. Kur'an-ı Kerim E, gelişi tecvid iledir. Bakınız, Kur'an'ın varlığı tecvid iledir. Kur'an'ın güzelliği tecvid iledir. Yani Kur'an çok güzel ama bu güzellik ne zaman e, algılanabilir, yaşanabilir? Tecvidiyle okunduğu takdirde. Zaten cevvede yücevvidu tecviden diye e, Arapçadaki bu ifadelerle, bu kalıplarla yerini bulan tecvid kelimesi bir şeyi güzel kılmak, hoş eylemek demektir. İşte Kur'an'ın güzelliği de tecvid ile oluşuna bağlıdır. Dolayısıyla e, her Müslüman yapabildiği kadarıyla, bakınız yapmaya muktedir olduğu, ben öğrenebilir, uygulayabilirim dediği zaman yapabildiği kadarıyla tecvidi uygulamaya mecburdur. O insan üzerine farzdır. Ama e, herhangi bir semavi sebep, yani yaratılışta e, var olan bir e, engel dolayısıyla okuyamıyor ya da e, yaşı, e, zeka seviyesi itibariyle öğrenemiyor ya da öğrenme imkanı bulamıyor ise bu insanlar için hüküm bu kadar bağlayıcı değildir. Hatta bu cümleden olarak şunu da ifade edeyim. Kur'an-ı Kerim'i tecvidle okumak farzdır. Bakınız, farzdır. Bilerek, kasıtlı olarak tecvidi bozacak şekilde her ne sebeple olursa olsun Kur'an-ı Kerim'i hatalı okumak bir kul için vebale sebep olur. Bunu da özetleyelim. Üçüncü noktada şu olsun. Efendim biz tashihi huruf dersi diyoruz. Tashihi huruf, bakınız harfleri düzeltme, harfleri düzgün okuma, yerli yerinde çıkarma demektir. Bu terimi lütfen bu cümleye dikkat ediniz. Bu terimi tashihi huruf olarak bilelim. Yoksa tahsisi huruf şeklinde ifade etmeyelim. Tahsisi huruf demek harfleri özelleştirmek, işte bir şeye özel kılmak gibi tahsis etmek anlamına olur ki bu ifade de literatür olarak e, Kur'an okuma alanında e, tashih huruf anlamında kullanılması e, temelden yanlıştır. E, son bir hatırlatmam olsun böyle başlıklar halinde. Efendim, e, Türk okuyuşu, Arap okuyuşu, Acem okuyuşu, şu okuyuş, bu okuyuş gibi açıklamalar konusunda hocam ne dersiniz diye sorular geliyor. Efendim, asıl olan o tecvid dediğimiz olay şudur. Harfe sıfatına riayet ederek mahrecinden çıkarıp kendi sesini vermek ve bu suretle de bu suretle de tecvid kurallarına uyarak Kur'an-ı Kerim'i Efendimiz'den bize intikal eden haliyle okumaktır. Doğrusu budur. Şimdi bu şartları kim yerine getirerek Kur'an-ı Kerim'i düzgün okuyorsa e, o insanın memleketi sebebiyle kendisi küçümsenemediği gibi memleketi sebebiyle de yüceltilemez. O zaman şöyle bir tablo ile karşı karşıyayız. İster Arap ağzı, e, Arap'ın telaffuzu şeklinde, ister e, Türk'ün telaffuzu şeklinde olsun, kim doğru okuyorsa okuması sahihtir. Yoksa şu milletin okuduğu doğru, şu milletin okuduğu yanlış diye bir ayrım yapılmaz. Bütün bu konuları, bu başlıkları inşallah yeri geldiğince daha detaylıca anlatmaya çalışacağım. Efendim bir başka açıklamada yeniden buluşmayı diliyor. Hepinize hürmetlerimi arz ediyorum efendim.